Bir ilişkide cinsel mutluluk çoğu zaman göz ardı edilen ama ilişkinin temel dinamiklerini etkileyen önemli bir faktör. Çiftler iletişim, sorumluluklar veya günlük hayatın stresi üzerine konuşurken cinsel hayatlarındaki tatminsizlik genellikle geri planda kalır. Ancak bu zamanla ilişkinin içinde görünmez bir krize dönüşebilir. Peki nasıl başlıyor? Şöyle ki iletişim eksikliği, duygusal kopukluk, stres, bedensel değişimler veya beklentilerin karşılanmaması gibi faktörlerle başlar. İlişkinizi nasıl etkiliyor? Duygusal uzaklaşma. Cinsellik sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda çiftler arasındaki duygusal bağı güçlendiren bir deneyimdir. Tatminsizlik zamanla partnerler arasında soğukluk yaratabilir. İletişimde kopukluk. Cinsellik hakkında açık konuşmayan çiftler zamanla diğer konularda da uzaklaşabilir. Küçük tartışmalar bile daha sonra büyük sorunlara dönüşebilir. Özgüven problemleri. Partnerlerden biri kendini yetersiz ve istenmeyen hissedebilir. Bu da özgüven kaybına yol açar. Peki ne yapabilirsiniz? Cinselliğin bir tabu değil, ilişkinin doğal bir parçası olduğunu kabul etmektir. Partnerinizle açık ve yargısız bir şekilde konuşarak beklentilerinizi paylaşabilirsiniz. Birbirinizi anlamak çözüm üretmenin en önemli yolu. Unutmayın, cinsel mutluluk bir lüks değil, sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Bu görünmez krizi fark etmek ve üzerine konuşmak ilişkinizi güçlendirebilir.